Evet arkadaşlar, bakalım Ahmet Erdem ne yapacak? Çok hızlı. Şu anda çok hızlı. Ben bir şey söyleyemiyorum ama bir anda.
Burada ne yapıyor? Anne baba.
Ee, evet Noel Baba geldi. Şimdi ben çok hızlı konuşuyorum. Hiçbir şey anlamıyorsunuz, farkındayım ben de zaten. Arka, Ahmet Erdem ayaklarım boya oldu.
Ayaklarım boyalı.
Kaç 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 yanında. Aslında çok güzel, eğlenceli bir oyun. Siz de bunu yüklerseniz güzel olabilir yani, eğlenebilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben çok güzel bir tane oyun buldum. Adı Hide and Seek, yani saklambaç oyunu, çok güzel. Ben ee, saklanmak istiyorum. Bakalım neler yapacağım, çok merak ediyorum.
Sandık.
Allah Allah, saklanacağım, saklan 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 saklan.
Bir, birisi, birisi ölür onları tutar.
Allah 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 Allah. Ya ben ha demin şey yapmıştı, beni kurtarmıştı, bir daha oynayacağım, dur.
Peki bu, bu oyundaki amaç ne?
Çünkü beni demin beni kurtarmıştı. Canım arkadaşım benim.
Buradaki oyundaki amaç ne Zeynep? Ne yapıyorsun mesela?
Şu an e, o adamın kırmızı, mesela adam mı kız mı o belli olmayan adamından kaçmam lazım benim.
Sen kaçıyorsun ve para topluyorsun, doğru mu?
Amacım o benim. Bebeğim. Bebeğim.
O adam kim?
Bilmiyoruz.
Kızardım.
Belli olmuyor yani. Ama bu paraları da toplamamız lazım oluyor. Bunu da kurtaralım. Yay, kazandık.
Hmm.
Hiç kimse ölmedi. Şimdi sıra next level diyorum.
Aç.
Al Ahmet Erdem. E, saklanmak mı istiyorsun, bulmak mı?
Bulmaz.
İyi de saklanacaksın. Oo, yüzmeli bu bölüm. Biraz bana doğru gel bakalım. Ahmet Erdem bu yüzmeli mi? Hatta çok yüzersen ölüyorsun bu arada.
Ya.
Ya. Ha, birisi kurtardı, kurtardı, kurtardı. Onları da kurtar. O arkadaşlarını da kurtar.
Hmm.
Bekle şimdi. Yes, kurtardı, kurtardı.
Yes. Bunu da kurtarırım.
Birileri, birileri öldü, öldü birisi. Bir baksana. Öldü mü diye. Çok zormuş ya.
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 Birisi, birisi, birisi beni tutarsın.
Kurtarmıyorlar ki sizi. Ver bakayım.
Dur biraz bekle ben.
Kurtarın bizi.
Tutamıyorum ki. E biz de
Hadi geliyor. Yes. Oyna. Ben oynayayım, ben oynayayım, ben oynayayım.
evet.
Dur dur, kaç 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 kaç.
Onu tutarım.
Şunu da kurtarmam lazım. Yeee, kazanıyor ama bunu kurtaramadık.
Hey. Bak.
Bir de oyna sen. Çünkü Ahmet Erdem hakkını yedik arkadaşlar. Hemen hızlıca başlayalım Ahmet Erdem.
Ay.
Hızlıca başlayalım Erdem.
Hmm.
Bakalım neler olacak, çok heyecanlıyım.
Yaşıyorum.
Ay, nefesimi bile almak istemezsin. Aa, teleport vardı. Hatta hareket etme bazen çünkü o zaman seni yakalar.
Telefon.
Birisini yakalamış Ahmet Erdem. Bir, bir yerleri ara, onu kurtar. Aa, burada. Hadi. Hey, kurtardın ya.
Ya birisi beni tutarsın.
Hadi kurtar. Yes, kurtardı, hadi kurtardı. Adam, adam ya üzerine gidiyorsun. Oh canım. Sıra bende. Sıra bende.
Ya bizi tutamıyorlar.
Kurtarmayın. Ben de oynamak istiyorum çünkü. Ya of ya, kurtarıyorlar bunlar ya. Aa, şurada da var. Şurada da var birisi. Onu da kurtar.
Ben portalın dışıyım. Motorlandım. Yes!
Sıra bende.
Hı.
Arkadaşlar bu sek. Yes, yakaladım. Ben toplayacağım bütün altını. Yakaladım. <laughs> Acımasız Zeynep iş başında. Acımasız Zeynep baba, güzel mi adımız?
Çok güzel.
Acımasız Zeynep. Ha, orada da onu yapsın diye. Yes! Hide olacağım ya. <gasps> Bonus! Bir dakika, bu olmaz. Bu sayılmaz. Bana ne? Bu sayılmaz. Çünkü bu bonusmuş galiba.
Para toplayacaksın bunda.
Paralar, paralar, paralar.
Para çok önemli. Paralarla
Paralarla acaba bir şey alabiliyor muyuz diye düşünüyorum ben de.
hmm.
Climb.
Polis.
Ama alamaz. Next level diyoruz. Ve Hida. Oo, yakışıklı geldi. Yakışıklı bustan. <laughs> Yak neymiş adı?
Yetiştirsen. Hayatlarını boyadı.
Bir şey olmaz. Ki.
Orada bir sormuş.
Help me. Örümcek adam o. Yalnız da şundan bir tane alalım.
Evet.
Alamadık. Alamadık ya. Hapis oldum. Hadi bizi kurtarsana sen ya. Bekle. Hadi. Ya kurtarmıyor ki bu bizi. Bir dakika, belki kurtarır. Heh. Üç kişiyi alt etmiş. Bu gıcık şey. Help me. Tamam, help me. Ya gıcık ya. Şundan yine şey yaptı.
Şimdi ben.
Saklanmak mı istiyorsun, bulmak mı?
Ben saklanmaz.
Tamam, taş. Gel biraz bana doğru da konuşabileyim ben. Evet arkadaşlar, bakalım Antalya yapacak, çok hızlı. Şu anda çok hızlı. Ben bir şey söyleyemiyorum ama bir anda.
Burada ne yapıyor? Aa, baba.
Ee, evet, Noel Baba geldi. Şimdi ben çok hızlı konuşuyorum. Hiçbir şey anlamıyorsunuz, farkındayım ben de zaten.
Ayaklarım boyalı.
Arka, Antalya ayaklarım boya oldu. Kaç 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 yanında. Birisini alt etmiş o. Nerede o?
Hiç kimseyi alt edemezsin.
Tutardım onu.
Gıcık şey. Bizi görmedi orada. <laughs> Çok komik. Anam aşkım.
Evet, evet. Seni tutaracağım. Evet. Ha, tutamadım.
Hadi hadi geç geç. Hadi hızlı ol. Çok heyecanlı bir şey bu.
Şunu da arayayım.
Arkadaşlar canım benim, canım benim. Ama nerede? Kaç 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 kaç. Ata çok hızlı. Help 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 me. Ahmet Erdem beni koru. Hey, hey, hadi hadi şu an hızlı ol. Evet ben ya daha yeni kurtul çocuk ölüyor ya. Oğlum niye öldün aşkım? Ver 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 sıra bende.
Bir daha, bir daha.
Tamam.
Ha, sen, sen bir daha bir daha oynuyorsun.
Onu. Arkadaşlar şu anda da çok heyecanlı. Ay, o korkuyor.
Aa, bir tane dişi. Ee, bir tane dişi.
Eh, çok heyecanlı.
Bir tane dişi.
Ata çok hızlı. Ata çok heyecanlı. Ata bu oyun çok heyecanlı. Vallahi ben ölüyorum he.
Ya. Bir süre tutarsın.
Hmm, kurtarana kadar bizim uykumuz gelir arkadaşlar. Hadi tamam geç geç, hiç kimse seni kurtaramayacak. Ben onları büyü yaptım böyle. Oo, hiç kimse Ahmet kurtaramasın. Piu, yaptım ki Ahmet oynayamaz. Değil mi aşkım?
Ben de yeni oynuyorum değil.
Boy olsun da görsün. Hadi bakalım. Haydi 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 yavrum haydi haydi. Haydi hareket etme. Dur dur şu an. Help. It is the help. <gasps> Abartıyorum ben İngilizceyi, haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ben oynamaya başlıyorum. Zaten çok oyun yani çok da uzun değil. Biliyorsunuz siz de zaten.
Ahmet Erdem ne yapıyorsun oğlum?
Ben inşallah.
Dualar ediyor.
Dua mı ediyorsun? Ne diyor dua ediyor? Ablanı kurtarmasınlar diye mi? Ha?
Hı hı. Asıl ben onları kurtaracağım Safiye.
Hayatlarını boyarım.
Ama böyle daha hızlı koşuyor. Biraz daha oynayacağım. Sen çok oynadın. Hey, nereye gidiyorsun sen?
O Tomsu'yu yatara.
Al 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 paraları al.
Ben onun altını saklanabiliyorsun.
Bu sadece eğlence, vakit geçirebilmek için oynanabilecek bir oyun herhalde değil mi? Bir, bir amacı yok galiba.
Çok güzel.
Altın topluyorsun, saklanıyorsun. Bu kadar değil mi?
Evet. Aslında böyle saklambaç ama en zoru şey saymak. Neden diye soruyorsan.
Ha. Neden?
Çünkü çünkü ee, saymak çok zor. Çünkü ee, sayarken hiç kimseyi göremiyorsun. Sadece adımlarını görebiliyorsun.
Hmm. Herhangi bir görev mörev yok ama değil mi?
Ee, yok.
İlerlemeli değil yani.
Ben üç kişi yatarmış.
Stay Stay Teacher'da bayağı bir çekmedik arkadaşlar. Çekeceğiz bir gün.
Mesela bugün çekebiliriz. Scary Teacher bayağıdır çekmedik gerçekten de. Ben de üzülüyorum Scary Teacher çekmediğimiz için.
Ne?
Evet.
Maalesef alamam. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sizlerle birlikte çok güzel hide seek oyunu oynadık. Bu küçük çocukla. Evet arkadaşlar, bugün eğlenebileceğiniz bir oyun bu saklambaç oyunu. Antrenman oyunu koysun, ben de anlatayım size. Mesela bunu mesela evde sıkılıyorsunuz. Mesela bazen koronavirüs varken dışarı çıkamıyoruz. O yüzden isterseniz bu oyunu yükleyip hide seek yazınca ya da saklambaç oyunları yazınca bu çıkıyor. Biz bunu eğlence amaçlı şey yükledik. Aslında çok güzel, eğlenceli bir oyun. Siz de bunu yüklerseniz güzel olabilir yani eğlenebilirsiniz. Videomuza abone olmayı, like atmayı, desteklemeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.